Selam oyun severler. Bugün hani şu futbolcu vardı ya, onun sonuncu bölümündeyiz. Onu yapıyoruz şu an. Sonuncu bölüm. Bu sefer de Venalmanding'i yeneceğiz. Venalmanding yenilirse eğer bu oyunda şampiyon Galatasaray olur. Hmm, top bir şey. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Top diye bir şey. Aa, evet. Şu, bu. Nasıl ya? Şunu. Şunu şöyle. Sen burada kal. Böyle kal sen. Şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Onu da şöyle. Bunu da şuradan. Bunu da buradan yaparsak çok güzel olur. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Biz yürüyelim hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İlk gol gelir mi? İlk gol. İşte. Doğuyor. Doğu. Aha ikiyi de attık. Bunlar ne oluyor? Ya bunlar. Aha hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir tane. Hadi oğlum. Hadi oğlum üçü açalım. Hadi oğlum üç. Hadi oğlum üç. Üç. Şimdi de dört. Of. Ne çıkart? Siz çıkarıyorsunuz. Ben mi çıkarıyorum ya? Ver topu da. Adamım. Hadi. Hadi. Hadi adamım. Hadi adamım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dört. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar bu arada arka plana ses gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın he. Arka plana öyle ses geliyor. Abo, şu an abone amacım elli dört bin abone. elli dört abone. Ay yüz bin abone amacım. yüz bin abone plaketini almak istiyorum. beş. Oğlum ne oldu sana, sana ya? Siz çok güzel oynuyordunuz. Aha. İlk yarı beş sıfır. Biz ikinci yarı kaç atarız? İkinci yarı beş tane atarsak. Uy.
Evet. Hadi. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Adamın dibisin. Atamadı. Şimdi ben size at atmaya gitmez miyim? Benim adım Ahmet Oğlan. Hadi bakayım. Hadi nelersin. At şu gole. Heh, ne oldu? Altıyı atmadık mı? Altıyı atmayacağız zannettiniz değil mi? Atarız oğlum biz. Siz bir tane bile atamadınız bize. Hadi. Hadi oğlum. Yedi, yedi, yedi gelir. Yedi gelir bence abi ya. Yedi geldi. Evet. Ama arkadaşlar yalnız yiyoruz gibiyiz. Muslera. Muslera tuttu. Atamadınız. Muslera iyi tutuyor yani. Muslera adam. Adamın dibi de Muslera. Hadi. Hadi sekiz. Hadi sekiz. Hadi sekiz. Hadi sekiz. Hadi sekiz. Hadi sekiz. Hadi be sekiz. Hadi be sekiz. Hayır ya. sekiz gelmedi ne yazık ki. Ne yazık ki sekize sekiz gelmedi arkadaşlar. Düşündüğünüz gibi olmadı. sekiz gelmedi. Da atıyorlar. Aa, atamadınız ki. Ki atamadınız ki. Oha. doksanıncı dakika yedi sıfır bitti maç.